Etti ve kısa sürede olsa birlikte olabildik kendisiyle. Ben kendisini zaten çok severim ama daha da iyi tanıma fırsatı buldum. Ülkemizi böyle güzel bir şekilde temsil eden bir bakanımız olduğu için de çok çok mutluyum. Sayın Bakanımız görüntü görüntüsü göstermek istemedi. Bu konularda çok böyle hevesli biri değil kendisi. Tanıyanlar biliyordur belki ama ben şimdi bir emrivaki yaparak onun görüntülerinden, Survivor Adası'ndaki görüntülerden çok kısa bir bölüm seyrettirmek istiyorum. 1-1,5 dakika. Bakanımızın affına sığınarak. İşte Mevlüt Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanımız Survivor Adası'nda. Arkadaşlar, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu bugün bizlerle birlikte. Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Arkadaşlar, ben de Acun'a çok teşekkür ediyorum. Arjantin'den başlayan, yarın akşam da Meksika'ya geçeceğiz. Meksika'da tamamlanacak olan bir Latin Amerika turuna çıktık. Biliyorsunuz, dünyanın her yerinde bayrağımızı dalgalandırmak için gece gündüz çalışıyoruz. Burada olduğunuzu biliyorduk. Daha ben aramadan Acun beni aradı, davet etti.
This time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and beat 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa.
Evet, Sayın Bakanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu sırada tabii bakanımızı gelmişken hemen apar topar orada maça çıkardık. Kendisi de çok iyi futbolcuymuş, onu da öğrenmiş olduk. Başarılar diliyoruz futbol hayatında bakanımıza. Evet.